Elektronik bilgisayarlı jakarlı havlu makinesi. Ana çerçeve dökme demirden yapılmıştır ve deformasyon olasılığını azaltabilen ve sertliği artırabilen makul takviye nervürü tasarımıyla donatılmıştır. Ana plaka dişlisi ile ana plaka arasındaki konumun tasarımı özel bir patent yapısına sahiptir ve dişlilerin ürettiği gürültüyü büyük bir ölçüde azaltabilir. Dişlinin çalışmasını iyileştirmekle kalmamakla birlikte aynı zamanda tüm makinenin hassasiyetini de artırır. İğne seçim sistemi Chuangda tarafından üretilen iki veya üç bit seçim teknolojisinin desen sınırlaması olmaksızın her türlü kumaşı dokuyabildiği iğne seçim ünitesini benimser. Makine silindirdeki iğneleri seçer ve desenleri sınırlı olmayan kumaşları örebilir. Seçim ünitesi, örgü, iptal ve fank dahil olmak üzere üç örgü yöntemi için iğne seçebilir. Her türlü karmaşık model, bilgisayarda destekli kalıp sistemiyle doğru ve sistematik bir şekilde belirli kontrol mekanizmalarına aktarılabilir. Bu mekanizmalar kumaşın bir yüzünde büyük desenleri dokumak için iğne seçim birimini kontrol edebilir. Alt kısımsa kadranda ikiz hanfallerle dokunmaktadır.